Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evinizde büyü, muska ya da benzer bir şey var mıdır yok mu diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü ilk olarak açıkçası olarak ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da aydınızın üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problemler bu tür şeylerin öne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir nokta koyduğum yerlere buraya adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya da adınız doğum tarihiniz ve anne isminiz yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru sorumsuzluğu her şeyi göreceksiniz kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak yardım olmak isterseniz de bana e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem Eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kül muhakkak yazılır, nefes devam eder ve fes halka biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz. Ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim. Herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum.